Bugünkü tarifim ıslak kek tarifi. Keki için malzemeleri söyleyeyim. 2 su bardağı elenmiş un ve 3 yemek kaşığı kakao. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt ve 2 adet yumurta. 2 adet yumurtaya 1 su bardağı şeker ekledim ve onları beyazlaşana kadar, köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurtalar öyle beyazlaştı. Şimdi de 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da sütü ekliyorum. Ve yine çırpıyorum. Yağla sütü ekledim. Şimdi de 3 yemek kaşığı ve 2 su bardağı elenmiş unu ekliyorum. Şimdi unla kakaoyu çırpıyorum. Şekerli vanilinle kakaoyu malzeme listesinde söylemedim. Onları da şimdi ekliyorum. Unuttum. Bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu. Bunları da çırpıyorum. Kek harcım hazır. Şimdi önceden yağladığım borcamıma dökeceğim. Şimdi harcımı borcamıma döküyorum. Şimdi kekimi önceden ısıtılmış 180 derecede 35 dakika pişireceğim. Islak kekinin sosunun tarifini veriyorum şimdi. 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker, 2 yemek kaşığı kakao. Şimdi hepsini tencereye alıyorum. Bunları çırptıktan sonra ocağa alıyorum.
Yavaş yavaş karıştırıyorum böyle kaynayana kadar. Çikolatalı sosum da kaynadı. Şimdi ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Islak kekim tam 35 dakikada pişti. Şimdi onu alıp 10 dakika soğumasını bekleyeceğim. Fırından çıkan kekimi 10 dakika dinlendirdim ve şimdi kesiyorum. Ondan sonra da sosunu dökeceğim. Şimdi sosumu döküyorum. Şimdi sosumu döktüm. Üzerini streç filmle kaplayıp buzdolabında 2 saat dinlendiriyorum. Kekimi buzdolabında yaklaşık 2 saat dinlendirdim. Şimdi üzerine ceviz koyacağım. Süslemek için isterseniz Hindistan cevizi de koyabilirsiniz.